Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KILIÇ CR. Bugün sizlerle birlikte Clash Royalede liglerden kasabildiğimiz yere kadar kasacağız. Video dışında ben biraz buralara kadar kastım. Destemiz bu. Video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. MR diye birisi geldi. Bol şans diyoruz. Şövalye atak. Biraz geriye çekek. Küçük prens yemek. Eyvah. Vurdu ama bir şey olmaz. Dikkatsizliğime geldi biraz. Tamam, çok güzel ejderha. Şimdi şövalye bir şey dağıtmak zorunda. Şövalye onu keser mi? Ah be. Kötü başladık ama olsun. Tamam. Şöyle barbar varlı. Bir şey olmaz, tamam. Prens geliyor. Mezarlık atmalıyım. Mezar taşım elimde yoktu. Heh. Tamam. Kötü durumdayız. Ana kuleyi açak o fişekçiyle. Tamam. Çok güzel. Bravo diyordu, bunda ne var? Zehir direkt. Tamam. Mezar taşı güzel. 2x'e yaklaştık. Evet. 2x'te döndüreceğim. Şöyle barbar varlı atak. Evet. Şövalye mezarlık atak. Zehir de geldi. Çok güzel. Mezarlık dartı da evet. Halletti. Çok güzel varil. Şimdi varilim çıktı diye fıçı atacak. Bekletiyor, hemen varili çevirmeliyim. Atmadı. Tamam, hemen varili çevirdim. Fişekçi ya da dart atarsa kasırgayla ejderhanı vurabileceği bir pozisyona çekerim. Tamam. Tamam, hemen şöyle.
Çok güzel. Arkadan devam. Böyle böyle yakalayacağız. Zehir atak zaten. Hızlıca çevirebiliriz. Sağda şampiyonumuz var. O Prens Yek. Çok güzel atladı. Biraz geriye attı. Tabii geri atlıyorum, yana attı. Tamam, şimdi mezarlık zehire girebiliriz. Çok rahat attık. Şimdi şöyle özellik. Yakın menzili prens ve Mega Şövalye derken kazandık. İyi oyundu. Bravo diyek. Evet. İlk maç güzeldi. O zaman ikinci maça geçelim. Bakalım. 9 in yine geldi. Bol şans diyoruz. Barbar Vali ile başlayabilirim. Belki vurur diye. Vurmadı. Tamam, şövalye evrimini çeviriyoruz. Hemen ejderha atak. Vurmasın fişekçi kulemize. Ejderha nereye bakın? Neyse. Tamam. Şöyle mezar taşı küçük prens büyüsünü atsın diye bekliyorum. Belki vardır diye. Yoksa tamam atıyorum. Gerekirse özellik basarız da gerek yok. Özellik basak. Korusun. Tamam, çetesini harcadı ama burada mezarlık agresif. Kasırgayla geriye çekerken de mızraktan kurtuluruz. Şimdi şöyle, ah keşke ana kule açsaydım. Yanlış attım. Kasırga agresifti. Kasırga agresifti. Fişekçi ona da vurma derken yarasıları varmış. Mezarlık antisi var iki tane. Yarasa ve çetesi var. Şimdi mezar taşını çık diye mega şövalye atabilir. Tabi bunu savunduktan sonra ejderhayı. Çetesini kullandı. Mezarlığı zehirli atarsak vurabiliriz ancak. Şimdi küçük prens atacağım. Önüne de şövalye atarsam zaten mega şövalye direkt yapıştırır. O yüzden mesafeyle atıyorum. Tamam, arkadan çıktığı için 3 iksiri kaldı. Çok güzel zehir.
Şimdi tamam. Özellik basmaya hiç gerek yok. Orada Evrim Mega Şövalye var. Zaten zıplatır. Evrim Fişekçi de orada zaten kestik. Çok güzel veril. Şu Evrim Mega Şövalye'nin ölmesini bekledim. Zaten orada. Tamam, arkadan devam. Burada atak yaparsam hiçbir şey çıkmaz. O yüzden hemen diğer şövalyemi çeviriyorum. Ya da koruma da olur. Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben geldim. Oyunda bir tane hata oldu sanırım. Ben yendim saydı oyun. Böyle bir sandık verdi. Bir de bir tane daha yükseldik maçta. O zaman 3. maçımıza geçelim. Evet, Japon birisi geldi. Japon mu Çin mi işte bilmiyorum. Bol şans diyor zaten. O da bol şans dedi. Küçük Prens'e başlat. Belki küçük birisi vardır diye.
What up? Future King over here.
Büyük birisi pardon.
Kneel, numbskulls.
11 seviye küçük prens varmış. Hemen zehir attım. Küçük prensimiz atak yapsın. Ne oynuyor? Kraliyet devi diye düşünmüştüm. Elektro dev çıktı. Olur, bu da olur. Balıkçı. Tamam. Çok güzel. Elektro dev mükemmel ettik. Barbar de bir tane vurdu. Harika. Ejderha fişekçi keserse, kesmeseydi zaten ana kulemi açardım küçük prensle. Şimdi fişekçisi önünde yok.
Excuse me, don't you know who I am? Excuse me, don't you know who I am?
Zehir yerine ejderha atak, kart biriktirek. Zehir atınca kuleye hasar veriyoruz ama kartlarımız atak yapıyor. İki tane atak kartım var. Hemen şövalye. Barbar varili harika. Çok güzel sağdan atak yapıyoruz. Biraz vurdu zaten. Çok vuracağımızı beklemiyorum. Bunu. Derken evet, adam ana kulemi açacağımızı düşündü. Biz direkt kraliyet devini.
Bir tane vurabilir. Tamam. Çok güzel. Bir tane vurdu sadece. O solla ilgilenirken biz sağdan çok güzel. Atak yaparsak adamın az iksiri kalır. Evet ve böyle kalır. Çok güzel be. Bir de atak bitirek işi. Küçük Prens zaten düşük seviyede olduğu için bitti. Kraliyet evet. Hemen balıkçıyla çeker zaten. Ta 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 tara. Küçük Prens taramaya başlasın derken evet. Neyse yendik. Şöyle çok güzel bir ödül gelmiş. Evet. 7. lige geldik tekrar. O zaman 4. maçımıza geçelim. Bol şans diyek. Barbar Varil atak. Belki vurur. Fişekçiyle ana kulemi açacağım. Şimdi bir şey atmazsa. Şimdi bir şey attı. Olsun. Hemen. Çektik çektik. Çok güzel savunma ama çok iksir harcadık. Şimdi ana kulem açık olduğu için o iskeletleri hiç atmama gerek yok. 3 iksir hediye gibi. Ne yapıyor bu adam? Yanlış attık. Yanlış attık. Tamam tamam. Sadece elim hasar vurur balonun. Fişekçi beni mahvetti ya. Neyse. Küçük Prens'le büyüsünü hala öğrenmeye çalışıyorum. Büyüsü yok mu acaba? Buna da büyü atmaz. Tamam. Büyüsü yok demek.
Küçük Prens'in maalesef yemez. Hemen cadıyı kesek. Barbar Vali'nin diye zaten fişekçi atıyorlar. Yani fişekçi savurabilir. Şimdi biz çok iyi bir hata geliyoruz. Mezarlık, zehir. Tamam. Küçük Prens atak. Çok fena vurdu. Mezarlık, bravo. Hemen şövalye. Hemen. Evet. Barbar Valili ile o fişekçi hemen kestik. Çok güzel küçük prensi tarıyor. Özellik. Eyvah. Neyse. Bir şey olmaz. Şimdi o balon binamıza gidecek. Evet. Böyle küçük prens. Bizi kesek. Sağdan da özellik basıp baskı kırarız diye biraz sağ attım. Ona bir şey atar mı? Atmayacak. Yok. Özellik basmam burada çok kötü sonuçlar olabilir. O yüzden yok. Binam çıktı diye zaten balon atıyor. Eyvah eyvah. Yanlış attım. Of. Tamam. Çok güzel. Mezarlığımı savunamaz. Evet. O yüzden atak atak iyi oyuncu. Bravo. İskelet olsun ya da ama hiç iş yapamadı. Çünkü zehrimiz vardı. O zaman maça geçelim arkadaşlar o zaman. Yes and Nobody diye birisi geldi. Bol şans diyoruz. Barbar Veli'ni arkadan atıyorum çünkü Düşes var. Ve Düşes de Barbar Veli vuramıyor. Sadece Prenses Kulesi'ni vurabiliyor.
Excuse me, don't you know who I am?
Şövalye atak. Zehir burada agresif olur. Şimdi ejderhayı büyücüye atabiliriz. Ne yapacak? Tabii Mega Şövalye. Bu kupalarda ne oynanacak tabii. Kasırga gerek kalmadı aslında. Mezar taşı zaten domuz binisini kesti.
Tamam.
Excuse me, don't you know who I am?
Adam iksirini zorluyor biraz. Evrimli mega şövalyesi var. Tamam. Buna evrimli mega şövalye gelir mi? Eyvah, yanlış attık. Onu da yanlış attık. Evet. Eyvah değil. Tamam. Aynı taraftan oynamak biraz sıkıntı ama olsun. Zehir atarız. Bu zehire. Ay, bu büyücüye. Evet. Tamam. Şimdi şöyle. Çok güzel savunma. Şimdi atak yapacağız. Valkyrie çıktı. Buna evrimli mega şövalye atabilir. Tek seçeneği o, evet. Evet, bari evet. Özellik atak iyi şövalye uçursun. Evet. Bir özelliği. Küçük prensi uçurursa şarjı gidiyor çünkü. Uçağı bitecek diye hemen attım. Zehir de geldi. Ama yanlış yere. Pekka keşke artık arkaya gitseydi. Neyse. Çok güzel. Evrim Valkür çekiyor kendine, bayağı güçlü. Bir tane vurdu ya.
What up? Future King over here.
Onu da kesme büyücü artık, yeter mi? Öyle bir tank oldu ki büyücü zehirden bile tek yemiyor büyücü artık. Yani eskiden sadece zehir atıyordum. Şimdi zehir ve varil atıyor. Harika ikisi değil mi? Ne yapacağımı şaşırdım. Mega şövalye atmak için ani arıyor adam. Yani bunu atar diye düşünüyorum. Evet. Çünkü evrimini çevirecek. Evrimlisi daha güçlü. Şöyle çektik büyücüyü de. Büyücü halletti her şeyi ya. Bu kadar güçlü olmamalı.
Artık zehir ata ata. Zehir ata ata. Mega şövalyeden geçemiyoruz ki. Şöyle şövalye atıyorum. Mega şövalye atıyor. Evet, bakın. Aynısını dedim ve attı. Çünkü böyle adamlar bunlar. Bak, şarjını da alıyor. Çift ejder bayağı güçlü. Hemen git. Artık saldırmamız lazım. Yeter. Yeter. Defans yapa yapa. Tamam. Bana bu saniyelerde saldıramaz. Ben köprüden her şeyimi atıyorum ki köprüyü geçmesin. Domuz binicisi için. Tamam. Özellik, özellik, özellik. Çok güzel bir zafer. Evet. İyi oyundu. Bravo. Şimdi videonun sonuna geçmeden önce ilk önce şey aç, işte büyülü sandığı açak. Açıyoruz. Evet, ne çıkıyor? Bir tane efsane vermedi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.